Bu video, gözlerini gökyüzüne çevirenlere, sonsuzluğu düşleyen ve ruhunun genişliğini keşfetmek isteyenlere sesleniyor. Hiç düşündün mü? Asuman sadece bir isim değildir. Gökyüzünün sonsuz maviliği gibi ruhun da sınırsız derinliklere ulaşma arzusunu taşır. Bugün birlikte Asuman ismini incelerken, bu ismin yalnızca bir isim olmadığını, ruhumuzun sonsuzluğu kucaklayan tarafı olduğunu göreceğiz. Hazırsan birlikte ruhun ufuklarına doğru yelken açalım. Asuman adı Farsça kökenli bir isimdir. Farsça Asuman kelimesi gökyüzü anlamına gelir. Osmanlı Türkçesinde de Asuman olarak kullanılmış ve Türkçeye aynen geçmiştir. Günümüz Türkçesinde özleşmiş bir isim gibi görünse de kökeni Farsçadır. Sözlük anlamları arasında gökyüzü, sema, sonsuzluk, açıklık, huzur veren genişlik ve derinlik anlamları vardır. Asuman ismi, gökyüzünün sınırsız özgürlüğünü ve ruhun enginliğini simgeler. Asuman ismi, özgürlüğün ve ruhun derinliğinin bir simgesidir. Bu ismi taşıyan kişiler genellikle ruhsal olarak derinlik arayan, hayal gücü geniş, sınır tanımayan, huzuru doğada ve gökyüzünün açıklığında bulan, iç dünyasında sonsuzluk duygusunu taşıyan kişilerdir. Bir Asuman, ruhun göğe açılan penceresidir. Uzaklara bakar ama aynı zamanda içinin derinliklerini de keşfeder. Asuman ismini taşıyanlarda hayal gücü yüksek ve sınırsız düşünme eğilimi vardır. Sakin ama derinlikli bir yapıya sahiptirler. Ruhlarında özgürlük arzusu taşırlar, ufukları aşmak, ruhsal sınırları genişletmek isterler. Bir Asuman için hayat sonsuz bir keşif yolculuğudur. Gökyüzüne bakmayı hayal et. Bulutlar ağır ağır ilerliyor, rüzgar hafifçe yüzünü okşuyor. Göğün derin maviliği, sınırları olmayan bir deniz gibi gözlerinin önünde uzanıyor. Gözlerinle ufkunu göremesen de ruhun o sınırsızlıkta özgürce dolaşıyor. Asuman ismi işte bu sonsuzluk duygusunu taşır. Bir enginlik hissi verir insana. Düşüncelerini genişletir, hayallerine kanat takar. Dünyanın dertleri ağır geldiğinde bile yukarı bakıp derin bir nefes alma fırsatıdır. Asuman sadece gökyüzü değil, insanın içindeki özgürlüğe duyduğu özlemdir. Sonsuzlukta yolunu arayan ruhların huzurla dolu bir yolculuğudur.
Kur'an'da gökyüzü sıkça geçer ve Allah'ın kudretinin tecellisi olarak anlatılır. Göğü sizin için bir tavan kılan O'dur. Bakara Suresi 22. İslam'da gökyüzü, yaratılışın mucizesi, Allah'ın kudretinin yüceliği ve sınırsız ilahi rahmetin simgesi olarak görülür. Asuman ismi bu bakışla ruhun genişliği, hayatın sonsuz imkanları ve huzur dolu bir derinlik olarak anlam kazanır. Tasavvufi anlamda da Asuman, ruhun Allah'a yükselişini ve içsel genişlemesini temsil eder. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim içimdeki Asuman hangi ufuklara açılıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Asuman isminin taşıdığı genişliği ve derinliği keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Anlam arayışında ruhuna seslenen isim hangisi? Yorumlara bırak. Birlikte keşfedelim ve anlamını paylaşarak ruhun kapısını aralayalım.